Senden başka hiçbir ilah yok, mislin yok, benzerin yok. Ortağın yok, eşitin yok ve zıddın yok. Ne çoksun, ne üçsün ne de iki, bütün yönlerden münezzeh, bir tek ve biriciksin. Parçasız, bölüksüz, ortaksız, eşsizsin. Varlığın vacip, bir teksin. Sensin ancak tapılacak. Afaki ve enfüsi başlangıçların merci sensin. Her türlü hamde her türlü medhe layık, sayısız sonsuz güzelliklerin sahibi. En has ve en seçkin imtiyazsın benim için. Yalnızca sana mahsus kulluğum. Her şey yalnızca sana bir nispetten ibaret.
Senin tecellilerine ipuçları bulmuş, hükümlerini öğrenmiş oluyoruz. Düşündüklerimiz, çoklukların, adetlerin hiçbiri değilsin. Ne cevhersin, ne araz, ne eczasın, ne kül, ne de cüziyyat. Senin yaratman, Senin emrinle hepsi aşama aşama, derece derece meydana gelmiş.
İbadetim, secdem, duam sensin, başkasına muhtaç olmayan, başkaları sana muhtaç. Her yön, her cihet, her mekan senin cihet ve yönlerden hiçbirinin içinde değil. Yer işgal etmezsin, bir mekanda bulunman akıl dışı, tam anlamıyla tek, eşsiz olansın. Kelimelerin, hecelerin, cümlelerin, kitapların sensiz bir anlamı yok. Alametlerin, belirtilerin, nişanelerin de bir hükmü yok. Her şey sana delalet eyler, hepsi senle olan ilişkisini ifade eder. Varoluşları kendilerinden, kendileri için olmadığı gibi hep sana olan ihtiyaçlarını, bağlılıklarını, hep kendi hiçlikleriyle senden aldıkları kuvveti, kıymeti ve manayı anlatırlar. Rahman, Kuddus, Subbuh, Sübhan, Alimul Gaybe, ala külli şeyin kadirsin, Hallak, Haliku külli şey, Ahsenu halikansın, sonsuzluğun üstünde, ötesinde en yüce kemale sahip Zülcelalsın, Zülkemalsın, Zülikramsın, alçaklardan, noksanlardan soyutlanmış, yükseklikleri içine almış Ali ikil alasın. Ne parçadan ne zanlardan meydana gelmiş bir fiilsin, ne bir feraziye, ne bir rüya, ne bir hülyasın, bölünemez bir bütün vacibil vücutsun sen. Sen ki maddeden soyutlanmış ve sonsuz bir kuvvetin varlığı, ilk hareketin, başlangıcın yaratanı, ilahı sensin. En büyük sevgi, en büyük haşyet, en büyük tazim sanadır. Her türlü hamdü sena sana mahsus, hüküm vermek ancak ve ancak sana ait. Senden başka hüküm verecek kim var ki? Vahdet-i kamile, vahid ehad sensin. Senden başka ilah yok.
Hiçbir güzelde bulunmayan güzellikler sende, hepsinden üstün tek ve yegane güzel sensin. Vücudi ala en yüksek vücutsun, kemali ala en yüksek kemalsin. Bir taraftan yaratıp bir taraftan yok eden, ezelde ve ebede bütünüyle varlığın, mülkün, saltanatı senin. Her şeyden önceyken her şeyden sonrasın, her şeyde zahir iken her şeyden batınsın.